Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber C++ uygulamasında doğum yılımızı soran ve buna karşılık yaşımızı söyleyen bir kod yazacağız. İlk önce kütüphanelerimizi ekleyerek başlıyoruz. Include komutuyla kütüphanelerimizi ekliyoruz. İlk kütüphanemiz standart io.h. İkinci kütüphanemiz conio.h adlı kütüphanemiz. Ondan sonra kodu yazacak olduğumuz ana kodu main komutunu yazıyoruz. Sonra içerisine kod yazacak olduğumuz süslü parantezlerimizi açıyoruz ve de kodumuzu yazmaya başlıyoruz. İlk önce ekrana yazı yazdırma komutu olan printf doğum yılınız diye bir soru yöneltiyoruz. Sonra ters slash n ile bir alt satıra geçirip ilk satırı kapatıyoruz. Sonra integer'la bir değişken atıyoruz. A dedik. Ondan sonra bu yazdığımız kodu taraması için scanf diyoruz. Şöyle scanf parantez içerisinde bir tam sayı yazacağımız için bir saniye. Şöyle bir tam sayı yazacağımız için %d yazıyoruz. Şöyle virgül diyoruz ve de A değişkenimizi yazıyoruz. Noktalı virgül deyip satırı kapatıyoruz. Sonra print f komutuyla bu değişkenimizi %d doğumlusun diyoruz. Ve de şu şekilde ters slash n yapıp bir alt satıra geçiriyoruz kodu. Ve de buraya virgülü koyup A diyoruz. Yani burada demiş olduk ki A terimimi doğumlusun diye yazdırdık. Önce geldi bilgimizi ekrana yazdırdı. Kullanıcı kaç doğumlu olduğunu yazdı. Ondan sonra da bilgisayar bilgiyi taradı ve de şu doğumlusun diye geri ekrana yazdıracağız. Doğumlusun diye yazdıracağız.
Şurada fazla yazdırmışız. Printf, evet. Şurayı printf yazdırıyoruz. Sonra bir alt satıra geçiyoruz. Doğumlusun diye yazdırdık. Şimdi yaşını yazdırmak için önce bir integer'la bir yaş tanımlıyoruz. Ve de bu yaşı bulunmuş olduğumuz zamandan, yani 2022 eksi A diyoruz. O kaç yılında doğduysa o yaşı yılı yazıyor. Noktalı virgül deyip kapatıyoruz. Yaş dedik. Şurada yaş dedik. Boşluk bıraktık. Eşittir dedik. 2022 eksi A dedik. Kaç yılındaysa onu yazdı. Ondan sonra printf komutuyla bu yazılan değeri şu şekilde %d yaşin yasin dasın yasin dasin diyoruz. Ters slash n yapıyoruz ve de virgül koyup yaşını yazıyoruz. Yas yazıyoruz. Sonra noktalı virgül deyip kapatıyoruz. Sonra herhangi bir tuşa basıp kodu bitirmemiz için getch komutunu yazıyoruz. Parantez aç kapa yapıyoruz. Sonra noktalı virgül koyup kodumuzu bitiriyoruz. Kodumuz bu kadar arkadaşlar. Önce bir çalışıp çalışmadığını test edelim. Evet, ilk başta doğum yılınız diye sorumuzu sordu. Herhangi bir klavyeden tuşa basıyoruz. Dur. Pardon, klavyeden tuşa basmıyoruz. İlk başta dur. Yeniden alayım ben bunu. Şunu kapatayım ben. Çalıştır dedim. Geldi. Doğum yılınız dedi. Ben 2004 doğumluyum. Bastım. 2004 doğumlusun dedi. 18 yaşındasın diye bana da doğum yaşımı, şu anki bulunduğum yaşı söyledi. Neler yaptık? Bir göz gezdirelim kodlarımıza. Include komutuyla, kütüphane ekleme komutu olan include komutuyla standart io.h kütüphanesini ekledik. Printf komutunu yazdırmak için gerekli olan kütüphane standart io.h kütüphanesi.
Ondan sonra include komutuyla gene aynı kütüphane komutuyla conio.h komutuyla getach, yani herhangi bir klavyeden bir tuşu basana kadar bekleme komutunu koyduk. Main ana kod olan main'imiz. Ondan sonra süslü parantezimizi açtık. Sonra ekrana bir yazı yazdırmak için printf komutuyla doğum yılımızı sorduk. Ekrana yazdırdık. Sonra ters slash n ile bir alt satıra geçtik ve integer'la bir karakter atadık. Integer'la atadığımız karakteri scanf komutuyla tarattık. Kullanıcının yazdığı yazıyı tarattık. Bu taranan yazıyı printf komutuyla şu doğumlusun diye herhangi bir doğum yılını yazdırdık. Yine ters slash yapıp bir alt satıra geçirdik. Integer'la gene bir yaş komutu ekledik. Yaş komutunu ekledikten sonra yaş komutunun bulunduğumuz yıldan doğum yılını çıkarması için bir formül yaptık. Matematiksel bir işlem yaptık orada. Sonra printf komutuyla kaç yaşında olduğunu yazdırdık ve de getAge'la son bir karaktere basarak kodumuzu bitirdik. Benden bu kadardı. Hayırlı akşamlar diliyorum.